Şu anda Türkiye için çok önemli motosikletlerden bir tanesiyle beraberiz. Bajaj Pulsar iki yüz N S. Neden önemli ve bu makyajdan neler değişti? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Siz abone olun durun, o ara introda bir giriş yapsın. Yaklaşık on ya da on bir yıl önce bu motosiklet ilk haliyle ortaya çıktı. O günden bu yana küçük makyajlar geçirdi. En büyük makyaj şu anda, e, yaşadığı makyajdı. Şimdi on bir yıl önceki piyasaya hızlıca bir bakalım. C B yüz yirmi beş E, işte C B F yüz elli, Y B R yüz yirmi beş gibi motosikletler o zamanlar çok revaçtaydı. Ve açıkçası bunlardan başka da pek de bir, e, alternatif yoktu o fiyat bandında. En yakın alternatifler bir anda K T M Duke iki yüzler vardı ki bunun da akrabası alt bloğunun aynısını paylaşıyor. Onlardı ve fiyat olarak da ikiye üçe katlanıyordu. Bu motosiklet çıktı yedi bin dört yüz lira mıydı, yedi bin iki yüz elli lira mıydı? Öyle bir fiyattan çıktı ve her şeyi değiştirdi. Niye her şeyi değiştirdi diyorum? Çünkü bütün motosikletler o dönemki hep karbüratörlüyken bu bir anda insanları, e, enjeksiyonla tanıştırdı. Bir anda büyük hacimle tanıştırdı. Herkes yüz yirmi beşe kısılıp kalmıştı. Kuryeler işte on beygir civarı motosiklet kullanırken bir anda yirmi dört beygirle tanıştı ve açıkça söylemek gerekirse kuryeler için her şey o zaman bir değişti. Bu geri bilgiyi de şundan dolayı söylüyorum. Yaklaşık on bir yıl gibi bir süre olduğu için burada yeni başlayan birçok arkadaşımız var ve bunları bilmiyor olabilir. O zaman şimdi motorundan hızlıca bir başlayalım. Bajaj'ın K T M ile ortaklığından doğan iki yüz C C'lik üç bujili güzel bir motoru var. yirmi dört buçuk beygir güç veriyor ve bu güç aslında günlük kullanım için fazlasıyla yeterli. Günlük kullanımdan kastım ne? Sakin sakin işe gidip gelmek. Ara sıra otoban sürüşlerini yüz on, yüz yirmi hatta yer yer böyle yüz otuzlara doğru seyredebilmek. Top speed dediğin zaman yüz elli yapıyor bu arada. Biraz yokuş aşağı görsün. Gazı böyle çek. yüz elli yapıyor. E sen bunu yüz on yüz yirmi gibi otobanda da rahat rahat seyredebildiğin zaman bir anda böyle çok yeterli oluyor her şey. Niye? Çünkü, e, otobana çıktığın zaman da arkadan araçların senin üstüne çıkmaması için belli bir hızı tutturabiliyor olman lazım. Şehirler arası bir anda gidebiliyor hale geliyorsun bu yüz on yüz yirmi lira tutturabildiğin zaman yarım gaz gibi rahat rahat. Ve bu hızlarda giderken de iki nokta yedi hatta böyle iki buçuklara falan düşürebiliyorsun. Ama böyle biraz seri sürdüğün zaman üç litre gibi yakıyor ki bence dediğim gibi çok ama çok yeterli, çok verimli, e, yakıt tüketimleri. Şimdi bu blok da zaten yıllardır biliniyor. yüz elli bin, iki yüz bin hatta iki yüz elli binler civarını yapmış birçok kurye arkadaşımız var. Ve herhangi bir şekilde motor açılması etmesi, bir yerlerin kırılması çıkması gibi şeyler de söz konusu değil. Ha illaki ufak tefek sorunlar yaşayanlar olmuştur ama motor bu olur.
İlla ki oluyor yani. Bunu şehir içinde çok verimli bir motosiklet haline getiren şeylerden biri de egzozun aşağıda olması ve motosikletin tamamen yüz elli sekiz kilo olması. Bu çok ciddi bir hafiflik. Zaten K T M, Bajaj, yani K T M de hep böyle e, hafif olmayı seven bir marka. Dolayısıyla Bajaj'a da oradan o mühendislik dataları geçtikten sonra adamlar da bu hafif motosikleti üretti. Yeni başlıyorsanız bu ağırlıklar gerçekten sizi çok rahat ettiriyor. Hatta büyük bir motosikletiniz varsa ben illa vitesli istiyorum abi diyorsanız gidip mesela buna bakabilirsiniz. Çünkü hafif olması, rahat kullanılabiliyor olması, ısınmıyor olması, su soğutması da çok güzel çalışıyor. Motor da ısınmıyor. Dolayısıyla e, çok verimli, çok güzel. Şehir içinde rahat rahat fısır fısır kullanabileceğiniz bir motosiklet. Pulsar'ın en sevdiğim özelliği böyle kolay kullanılabiliyor olması. Bunun gibi virajlı bir rotaya geldiğiniz zaman da saçma bir performans var. Özellikle Kolombiya'da falan bu dağ yollarında acayip kullanıyor adamlar, görüyoruz. Felaket videolar var, bir bakmanızı öneririm. Kontrol falan bence çok güzel karşılık veriyor. Özellikle yeni başlayan ve viraj konusunda pek de tecrübeli bir insan değilseniz bununla yaptığınız hatayı telafi edebilmeniz çok rahat, çok mümkün. Çünkü hafif, kullanımı rahat. Viraj içinde ikinci defa çizgi alabiliyorsunuz. Bence şu anda arka süspansiyon ve ön süspansiyon da çok güzel çalışıyor. Saçma sapan dalmalar yok. Bir lastik pek güven vermiyor. Onun dışında tapa gaz gidip çok eğleniyorsun. Baksana o kadar tapa gaz gittik, daha yüz yirmiliyiz. <laughs> Ama gazlıyorsun, çok eğleniyorsun. Uçmak derede bu zevkli olur bu arada. Dar virajlı e, bir rotada bununla eğlenilir. Tasarım detaylarına bir bakalım. Aşağı yukarı on bir yıldır hiçbir şey değişmedi diyebiliriz neredeyse. Ana ögelerden e, arı formunda bir wasp, yaban arısı bir formu var bunun. O hiç değişmedi. Bunun bir sarı rengi vardı. Çok kısa bir süre ürettiler, sonra üretimden kaldırdılar. O sarı renk, sarı siyah buna en çok yakışan renkti diye düşünüyorum. Ee, bu arı kafası yine burada devam ediyor ama bu farı keşke e, bu değişimde L E D yapsalarmış. Bu kadar değişen şeyden sonra şu farın da hala halojen kalıyor olması bence bir eksi not olarak oraya yazmış. Neler değişti hızlıca bir ona bakalım. Ön süspansiyonlar terse döndü artık. Ters tarafta çalışan güzel bir süspansiyonumuz var. Arka süspansiyonda da bir güncelleme var. Burada ne yaptıklarını söylememişlerdi ama arka süspansiyon artık daha konforlu. Önceden daha sert bir süspansiyon vardı burada. Şu anda daha konforlu, daha güzel çalışıyor. Sele de sanki böyle bir yumuşamış gibi ama değişenler listesinde seleye bir şey yapıldığı yazmıyor. Ama üstüne oturduğum zaman sele artık daha yumuşak hissettiriyor. Belki bunun Daha iyi sönümleyen süspansiyonla bir alakası olabilir. Bunu net yüzde yüz hani sele değişmiştir demiyorum ama motor artık net bir şekilde daha konforlu, onu yüzde yüz güvenerek söyleyebiliyorum. Diğer bir güzel değişim de ön frenlerde oldu. iki yüz altmış milimden üç yüz milime çıktı frenler ve Bybre'den Grimeca markaya geçtiler. Önde de arkada da artık A B S var. Önceden sadece önde A B S vardı. Bu da Euro standartları, Euro dörtten sonra bir yüz yirmi beş C C üstünde A B S standart oldu. Tabi minimum yeterlilik sadece önde A B S olmasıydı. Bajaj'da tabi e, fiyat performans baskısı olduğu için sadece önde yapmıştı. Ama kullanıcılar biz arkada da A B S istiyoruz dedikten sonra tabi Bajaj Hindistan buna kayıtsız kalmadı. Türkiye'den bu arada çok ciddi bir Ar Ge verisi gidiyor. Türk kullanıcısının söylediği veriler Bajaj için, Hindistan için çok önemli. Bunu daha önceki e, makyajlarda da duymuştuk, dinlemiştik. Bunda da yine aynı şekilde olmuş. Türk kullanıcılarının çok ciddi bir burada geri bildirimi var. Ona göre hareket edilmiş. Onu da söylemek lazım. Gelen en önemli şeylerden bir tanesi bence A B S oldu. Bak şimdi geldim. üç, iki, bir. Yeni Grimeca frenler de bayağı iyi tutuyor. Motosiklete yeni başlayan birçok arkadaşımız için çok önemli olan bir şey de vites göstergesi. Artık bu motosiklette vites göstergesi de var. Hele şükür koydular o kadar yıldan sonra. Ama en azından artık bulunuyor. Bence önemli olan şeylerden bir tanesi de artık benzinle kaç menzil yapabiliriz onu da görebiliyoruz. Yani uzun yola çıkıyorsun, şu kadar kilometre yeter diye en azından bir şey söyleyebiliyorsun orada, aşağı yukarı bir tahminin oluyor. Bu bence önemli bir özellik de. Bunun da burada bulunuyor olması güzel. Vites göstergesi demişken şunun şanzımanından da bir bahsetmek istiyorum. Hani biz hep Suzuki şanzımanını övüyoruz ya, abi adamlarda şıkır şıkır bir şanzıman var. Daha vites atmayı düşünürken vites atıyor diye. Bunda da öyle bir şanzıman var. Yukarıda aşağıda işi biraz biliyorsan debriyaja basmadan çok rahat geçirebilirsin. Gerçekten muazzam bir şanzımanı var. Ben şanzımanı özellikle çok beğendim. Debriyaj kullanmayacağım bak. üç, dört, beş, altı. Şimdi bak yokuş yukarıdayım. Debriyaj kullanmayacağım. beş, dört, üç, iki. Tık tık geçiyor. Tık tık geçiyor. Debriyaj da çok hafif. Bak durayım şöyle bir. Kavramasını anlaması çok kolay. Böyle geliyor hemen. Bunu niye gösteriyorum? Başlangıç motosiklet olarak bunu seçmek isteyen birçok insan var. Onlar için debriyajın hafif olması, şehir içinde kullanırken hafif ve kolay kullanılan iyi bir şanzımanla beraber güzel bir debriyaj bence çok ama çok önemli. Çünkü günün sonunda seni tedirgin etmiyor ve tecrübeli bir kullanıcıysan da hafif debriyaj, kolay kullanılan bir şanzıman seni yormuyor. Yani gün içinde böyle vitesler varmış yokmuş otomatikmiş gibi kullanıyorsun bir yerden sonra, çünkü beyin otomatiğe bağlıyor. E, debriyaj ve şanzıman da sana ekstradan saçma sapan bir yük vermediği zaman Böyle bir bakmışsın gidiyorsun yani. Değişiklikler bununla bitti mi? Tabii ki bitmedi. Jantlarda artık bir buçuk kilo daha hafif. Bu neye yarıyor? Dönel ağırlık daha düşük olduğu için motor sana çok daha kıvrakmış gibi geliyor. Artı olarak kontra verdiğin zaman daha iyi karşılık veriyor. Bunlar bir artı. Ama kocaman burada bir ama var. Lastikler hala o M R F'nin biraz e, tıraş bir lastiği vardı. Onlardan var. Neye göre tıraş diyorum? Tabii ki şimdi hakkının hakkını vermek lazım. Bu olabildiğince fiyat baskısı olan bir motosiklet. Dolayısıyla orada uygun fiyatlı bir lastik kullanmalarına ben kızamıyorum açıkçası. Onu da haklı görüyorum. Ben bunu alsaydım ne yapardım? İlk yapacağım iş kesinlikle e, bu lastikleri değiştirmek olurdu. Onun dışında da çok elzem bir şey yok aslında. Şurasını değiştireyim, burasını da yaparım diye şey yapacağım. Ama belki buraya bir biraz daha rüzgarı kapatmak için bir cam alırdım. Başka da gerçekten herhangi bir şeye gerek yok. Onun dışında gayet güzel dolu dolu bir motosiklet. Ha belki bir de ne olur? Bir de ne olur? Bunun koruma demirleri var ama daha iyi bir koruma demiri alıp bunu kullanabilirdim. Şimdi Bajaj'ın ülkemizde bir de şöyle bir avantajı var. Zibilyon tane aksesuar mevcut. Birçok markadan, birçok yerli markadan zibilyon tane aksesuar mevcut ve hepsini çok uygun fiyatlara temin edebiliyorsunuz. Motosikletin kendisi ucuz, aksesuar zibilyon gibi ve aksesuarlar da ucuz. Dolayısıyla burada böyle bir güzel etkisi var. Günün sonunda bu motosikleti kimler almalı? yüz yirmi C C bir motosikletim var. İşte bir üst sınıfa geçeceğim ama çok fazla para harcamak istemiyorum diyenler bu motosikleti alabilir. Büyük motosikletin yanına ben illa vitesli istiyorum abi, ben scooter istemiyorum kesinlikle. Vitesli kolay kullanılabilir ama gaz açtığında nispeten gidebilen, otoyol hızlarına tutunabilen bir şey olsun diyorsanız yine buna bakabilirsiniz. Yeni başlıyorsanız bir motosikletim olsun, işte koruma demirini falan koyayım ben rahat rahat fısır fısır gezeyim, her yerde de servisi olsun. Anadolu'da oturuyorsanız yine hacimli, servisi ucuz olan motosikletlerden bir tanesi. Çok güzel, birçok insana hitap eden güzel bir motosiklet açıkçası söylemek gerekirse. Keşke şu farı da led yapsalarmış. Bu e, evrim tam böyle yerinde bir evrim olurmuş. Çok da güzel olurdu. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Kara borsa döneminde motosikletleri hiç aksesuar vermeden üstüne elli, altmış, yüz neyse artık ekstra istenen dönemlerde Kuralkan fiyatı, parayı veriyordun. Fiyatı sana sabitliyordu ve motosikleti de söylediği zaman da sana teslim ediyordu. Bu onurlu ve doğru duruşlarından dolayı onları tebrik ediyorum ve bunu da dile getirmek istiyorum. Çünkü birçok insan parasıyla bile motosiklet alamıyorken oradan gitti. Merhaba merhaba parasını verdi. Fiyatı sabitletti. Motoru da geldi. Krallar gibi teslim aldı. Güzel güzel de motosikletine bindi. Bu dönemde de kendini hiç bozmayışlarını takdir etmek gerekir diye düşünüyorum. Şu anda da güzel ödeme kampanyaları var. üç taksitle vade farksız alabiliyorsunuz. Kredi kartınız yoksa da senetle falan ödeme durumları var ama oralarda biraz vade giriyor. En azından şu anda motosikletinizi büyütecekseniz nakit para koymadan işte üstüne üç beşte işi halledebiliyorsunuz. Bunu da söylemek lazım. Tabii şimdi kullanıcı incelemesi olmadan da olmaz. Mert hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Ee, eski bir Pulsar kullanıcısı olarak Mert'in de hemen görüşlerini alacağız.
Evet, Pulsar benim ilk sıfır motosikletimdi ve kendisinden çok mutlu anılarla ayrıldım gerçekten. Bu yeni güncellemede kesinlikle beklenilen ve ihtiyaç duyulan bir evrim olmuş. Ha, bir devrim değil, yeniden tasarımı baştan ele almamışlar ama güzel geliştirmeler var.
Ben eski bir kullanıcısı olarak özellikle süspansiyondaki geliştirmeyi çok başarılı buldum. Çok daha rafine bir sürüş olmuş. Artık yol bozukluklarını daha az yansıtıyor yani kullanıcıya. Ama keşke bir L E D geliştirmesi de yapılsaymış. E, kaldı ki ben aldığımda kendi motorumu mesela L E D'ini değiştirmiştim. Yeni başlayan insanlar motosikleti aldığında da orada bir vites göstergesi görmek istiyordu. Bu mesela geçmişteki eleştirilerimizden bir tanesi, yani geliştirilebilir bir nokta olarak sunmuştuk. O da gelmiş. En azından artık ekrana baktığınızda hangi viteste olduğunuzu görebiliyorsunuz. Ha, hala yakıt tüketimi gibi şeyler yok belki ama zaten hep çok az tüketen bir motosiklet olduğu için.
Menzili gösteriyor ama o güzel. En azından nereye kadar gidebilirsin kafanda bir şey oluyor.
Ha. Tabii mesela o e, korkuyu en azından insanlardan almıştır. En azından ne zaman biteceğini mesela kestirebiliyorsun.
Kesinlikle. Zaten az yakıyor. O menzil bitmiyor abi. Koyuyorsun benzini, yürüyor. Sen de zaten biliyorsun öğrenci zamanı.
Hani ya yakıt tüketimi görünseydi hani bakıp bakıp mutlu olacağınız bir şey olabilirdi mesela.
<laughs>
Belki öyle değerlendirilebilirdi ama çok aşırı hayati bir gelişme değil.
Evet, kesinlikle.
Onun dışında hani belki e, sinyaller de yine L E D olsaydı, yani aydınlatma da genel olarak bir güncellenseydi kesinlikle bence e, bunu ileriye taşırdı ama bu haliyle daha rafine, biraz daha modern ve yeni rengi de bu arada çok beğendiğimi söylemem lazım.
Ya komple L E D olsaydı işte.
Hani biraz daha kaliteli duran bir model olmuş. Ben yine çok beğendim.
O zaman görüşlerin için teşekkür ederim.
Rica ederim her zaman.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Onun dışında benim söyleyebileceğim daha fazla bir şey yok. Çok güzel bir motosiklet, çok verimli bir motosiklet. Böyle motosikletler bence şu anda iyice daralan ekonomimizde lazım. Hem yürütmesi ucuz, hem satın alması uygun, hem de sağlam güzel motosikletlere ihtiyacımız var. Dediğim gibi tek eksiği şurada bir L E D var. Onun dışında çok da bir şeye gerek yok. Bu fiyata çok motor var. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.